Hiçbir zaman yalnız olmayacağız dedik. Bugün o yüzden bizle buraya gelen eşlerimiz, dostlarımıza, yoldaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Biz bu oyunu daha önce de gördük. Tekrar sahneleniyor. Biz bunu kabul etmiyoruz. Dün yaşamını yitiren bütün canlara devirleri daim olsun, yaralananlara acil şifalar diliyoruz. Aleviler ve Alevilik bir gecede 5-6 maddeyle kanun hükmünde kararnamelerle düzeltilecek bir sorun değildir. Bin yıllardır bu topraklarda Alevilik ve Aleviler yok sayılıyor, zulmediliyor, katlediliyor ve katledilmeye de devam ediyor. Bu kararnameyle kurulacak olan başkanlıkta görev alacak herkes bizim için yol düşkünüdür. Bizim için Hızır Paşa'dır. Bizim için asla asla toplum içinde yeri olmayan insanlardır. Bunu böyle bilsinler, ona göre adım atsınlar. Alevilik vardır, Alevilik haktır.
Tüm baskı ve yıldırma politikalarına rağmen eşit yurttaşlık talebimizden vazgeçmiyoruz. Bu kararnameyi hazırlayanlar şunu bilsinler ki biz Aleviler kadimden bu yana 72 millete bir nazarla bakmış, el ele, el hakka düsturu ile bu inancımızı bizden önceki ulularımızdan, pirlerimizden emanet almış ve inancımızı bizden sonrakilere teslim etmenin sorumluluk ve bilincindeyiz. Aleviler vardır, Aleviler burada ve Alevilik haktır. Ve bir kez daha haykırıyoruz. Eşit yurttaşlık istiyoruz. Eşit yurttaşlık istiyoruz. Eşit yurttaşlık istiyoruz.
Eşit yurttaşlık istiyoruz.
Başka inançları biz tarif ve tarih etmediğimiz gibi bizlere de tarif ve tarihi kabul etmiyoruz. Ve tekrar tekrar ifade ediyoruz. Cem ibadetimiz, cemevleri ibadethanemizdir. Cem ibadetimiz, cemevleri ibadethanemizdir.
Aleviler vardır, Alevilik haktır. AKP elini inancımdan çek! AKP elini inancımdan çek!
Yok, kalacak, bırakacağız bunu. 3-4 tanesi kalsın.